Buğday, nohut, fasulye, incir, tarçın ve şeker gibi 40'a yakın malzemeyle hazırlanan bolluk, bereket ve dayanışmanın simgesi aşure. Sofraları da şenlendirmeye başladı. İşte ustasından en lezzetli aşurenin püf noktaları.
İçinde bütün ürünlerimizi tek tek görebiliyoruz. Bademi, nohutu, üzümü. Karanfil suyu koyacağız. Güzel bir aroma veriyor.
Hem görüntüsü hem de kokusuyla büyülüyor, birliğin, bolluğun, bereketin anlamını taşıyor. Muharrem ayının 10. gününde aşurelerle yine sofralar şenleniyor. Peki aşurenin olmazsa olmazları neler?
En başta tabii ki buğday, aşurelik buğdayımız. Nohut, kuru fasulye ve benim tercihim kuru meyvelerden birkaçının olmazsa olmazı. Akşamdan suda bekletmiş olduğumuz buğdayımızı kaynatmaya başladık.
Ne kadar süre kaynayacak?
Islattığınız zaman 1 saat kaynatmak lazım bol suda. Eğer hiç ıslatmadıysanız 2-3 saat kaynaması gerekli. Buğday haşlandıktan sonra bütün malzemeyi aynı anda koyabiliriz.
Ne kadar eklememiz gerekiyor? Yani ne kadar nohut, ne kadar fasulye?
Biz hepsinden ikişer bardak kullandık. 2 su bardağı. Şimdi en son incirimizi koyuyoruz kararmaması için. Şimdi biraz kaynaması gerekiyor. Biraz kaynadıktan sonra en son şekerini ve portakal suyunu ilave edeceğiz.
Bereketin simgesi mis gibi kokan aşuremiz yavaş yavaş kıvama geliyor. Sıra geldi şekerini eklemeye. Şekeri ekledikten sonra yaklaşık 10 dakika içerisinde hazır hale gelecek.
Şeker yine damak tadınıza göre değişir. Biz çok şekerli <laughs> seviyoruz. O yüzden burada yaklaşık 1,5 kilo kadar şeker var. Şekere alternatifler bal koyabiliriz, pekmez koyabiliriz, elma konsantresi koyabiliriz. Bu şekilde tatlandırabiliriz.
Aşuremizi 2 saat boyunca dinlendirdik. Şimdi sıra geldi en keyifli aşamasına. Süslemeye başlıyoruz. Süslemede neler kullanıyoruz?
Süslemede ben toz fıstık kullanıyorum, ceviz kullanıyorum, kuru kayısı, yine kuru incir, fındık. Muharrem ayı hepimizin evine bolluk bereket getirsin. Kazanlarımız kaynasın, aşurelerimiz dağıtılsın.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. <laughs>